Ben vereceğim.
Hoca taban aç lan.
Açayım. Bana dört lira, buna dört lira. Sen Şarkışla tanıyorsun.
Ne aç?
Ben daha iyi.
Ben şöyle açamam ki. Buranın gazetesiydi.
Buranın buranın.
Yok canım.
Yok.
Yok kardeş, yok yok. Alma kardeş ikisini.
Ben aldım. Al sen babam al al.
İkisini alma. Alma ikisini.
Al sen al ya, niye inatçı geçen beş tane aldı sana.
Alma, alma dedim mi alma. Anahtar almadık mı ya?
Şu anki piyasa şartlarında e, ekmek Şarkışla'da iki yüz yirmi gram ekmek beş T L. Rekabet ortamının oluşmasından dolayı ekmek dört lira ve üç liraya kadar düşmüş durumda. Şu an biz ekmeği iki buçuk T L'den satıyoruz. Vatandaşların daha ucuz ve daha uzun süre ekmeği bu fiyatla yemesi bizim de doğal olarak talebimizdir. İnşallah bu rekabet ortamı böyle devam eder ve vatandaşlarımız ekmeği uzun vadede bu fiyatlardan tüketirler.
Ekmek aldık. iki buçuk T L. Diğer esnaf arkadaşlara da öneririz indirmelerini. Böyle devam etmesini hepsine diliyoruz.
Ee, buradan ekmeğin iki buçuk olduğunu duyduk. Ve ekmeğimizi buradan alıyoruz. Bence güzel bir şey yani şu ortamda iki buçuk lira ekmek uygun. Ha, diğer marketler bilmiyorum, dört liraya veren var herhalde, tam şeyini bilmiyoruz ama iki buçuk lira şu anki ortama göre, milletin şeyine göre güzel bir fiyat yani. İnşallah böyle devam eder.
Hani bir şey var mı?